Herife malum oldu nedir? Ne işiniz var lan hastanede?
Gülsün teyzem, nedir durum?
Ah, ah çocuğu içeri aldılar. Ah, Sabi'den kan da aldılar yavrum. Sen Leyla'ya ulaşabildin mi?
Telefonla mesaj bıraktım. Alınca gelir o. Onun bugün önemli bir işi vardı. Demek telefonun kapalıysa.
İnşallah kötü bir şey değildir.
İnşallah.
Ah, doktor bey.
Merak edilecek bir şey yok. Viral bir enfeksiyon var bu aralar. Biraz mikrop kapmış.
Mikrop mu kapmış? Ama ben gül gibi bakıyorum yavruma.
Havadan bile geçiyor. Sizle alakası yok. Ben ilaçlarını yazdım. Hemşireden alırsınız. Serum bitince çıkışını yapabilirsiniz. Siz de kendinize dikkat edin. Öpmemeye özen gösterin. Besinlerine de dikkat ederseniz iyi olur.
Tamam, çok dikkat ederiz. Zaten annesi de üstüne titriyor yavrum.
Geçmiş olsun. Haftaya tekrar kontrole getirirsiniz.
Teşekkür ederiz doktor bey, sağ olun. Ay, ay görüyor musun başımıza geleni?
Ne oldu?
Ay ben çıkmadan önce evde çay yapıyordum. Ah ocağı açık unuttum ben.
Tamam Gülsün teyzem, hadi sen git o zaman bir an önce.
Olmaz, yavrucağı bırakıp nasıl giderim?
Ev mi yansın Gülsün teyzem? Sen merak etme. Ben çocuğu alır gelirim. Hem sen bize sağlam lazımsın. Daha hasta çocuk bakacaksın değil mi? Hadi git dinlen.
Ah, görüyor musun hiç kafa kalmadı bende yavrum, hiç kafa. Sakın ihtiyarlamayın, sakın yaşlanmayın olur mu? Hadi o zaman ben gidiyorum, Allah'a emanet ol yavrum. Hadi yavrum.
Dilim damağım kurudu. Git bir gazoz kola bir şeyler al bari.
Ya çıkarsa herif?
Hastaneye C demeye gelmedi ya lavuk. Kim bilir daha ne kadar buradayız. Öleyim mi? Yengen arıyor. Alo. Şekerparem. Nasılsın bir tanem? Sağ ol aşkım. Ben de iyiyim.
Nerede oğlum?
Sen nereden geliyorsun böyle?
Nerede Rüzgar? Ne olmuş, nesi varmış? Bir şey söylesene.
Sakin ol, merak etme. Viral bir durummuş. Şimdi serum taktılar, bitmesini bekliyoruz. Ben de bekliyorum işte.
Gülsün teyze nerede?
Telaşla evden çıkınca ocağın altını açık unutmuş. Eve gönderdim onu.
Niye bekletiyorlar ki bizi burada? Kusura bakmasınlar, ben hiç kimseyi bekleyemem.
Meleğim, annen geldi bak. Oğlum, ne oldu sana anne? Ne yaptılar?
Serumu da bitti.
Teşekkürler.
Reçetesi?
Çıkış yaparken reçetesini alabilirsiniz.
Ee, doktor öpmeyin dedi, bulaşıcı olabilirmiş.
Gel, gel hadi gidelim buradan. Ya ben seni çıkartayım. Hadi gel, gel anne. Gel anne. Gel anneciğim. Hadi çıkalım.
Tamam, ben alırım kıyafetleri, sen çocuğu yerleştir.
Çıkışını yapacağım.
Tamam, birlikte çıkarken hallederiz.
Gülsüm teyze niye seni aramış ki?
Ulaşamadıysa sana demek ki.
Söyleyeyim de önce Ezgi'yi arasın. Bir daha seni gereksiz yere rahatsız etmesin.
Gidebilir miyiz artık?
Yatacağız buna, tamam mı? Evet, evet. Hayır, ağlama, ağlama.
Ne giyeceğine karar veremedin sanırım.
Evet, gardırobumla dolaşıyorum.
Doğru söylüyorsun. Hı hı.
Adam gidiyor. Başlayacağım senin telefonuna.
Kapatıyorum aşkım.
Hem kıyafetler hem de çocukla taksiye binmek zor olacaktı, sağ ol.
İnsanlık için küçük, senin için büyük bir adım oldu bu.
Efendim?
Eskiden olsa itiraz ederdim de.
Sen görmeyeli on üç yaşıma bastım da.
Ne oldu telefonun?
Düşürdüm. Bozuldu galiba, açılmıyor.
Benimkini kullanabilirsin.
Yok sağ ol. Şu kıyafetleri bırakalım da. Olmadı biz Rüzgar'la taksiyle gideriz eve. Sen de kızlara geç kalmazsın.
Sorun değil.
Sen bütün gece bu kıyafetlerle mi dolaştın?
Evet. Depoyu boşaltmam gerekiyormuş. Bu gece aciliyeti varmış. Ne oldu, niye sordun?
Hiç. Burası olduğuna emin misin?
Evet evet. Sadece tenha biraz.
Biraz mı? Bu saatte gönderecek başka birini bulamamış mı?
Vardır herhalde ama benim gelmemi istedi.
Bu kadının sana garezi var sanırım.
Garezi mi var yoksa yanındakileri sabır testine tutmaktan mı hoşlanıyor anlamış değilim.
Çocuğun olduğunu bilmiyor mu?
Çocuk deyince kadının cinleri tepesine çıkıyor. Manyak mıdır nedir?
Haşmet'e söyle istersen. Hayatın kolaylaşır. Ne de olsa arkadaşlar.
Belki de sandığın kadar kolaycı birisi değilimdir Alper. Nerede şu anahtar acaba? Şurada ışık olacaktı.
Tamam, ben hallederim.
Ah, şuraya bırakabilirsin. Bakayım şunları. Kırmızı elbise galiba arabada kaldı.
Tamam, ben alır gelirim arabadan.
Gerek yok. Ben kendim gider hallederim. Zaten yeterince zahmet verdim sana. Bir de işimi yıkmış gibi olmayayım.
Evet. On üçüne basmışsın. Ergenlik baş göstermiş sende.
Allah'ım yarabbim ya. Deli midir nedir? Hem söyleniyor hem yardım ediyor.
Alper! Alper! Sana bir şey olmadı değil mi? Sana bir şey olmadı.
Olmadı. İyiyim.
İyisin değil mi? Yaralanmadın değil mi? Olayın sıcaklığıyla anlamamış olabilir misin acaba?
İyiyim. İyiyim.
Çok şükür. Ya sana?
Amaçları beni vurmak değil.
Neydi peki?
Korkutmak.
Kim bunlar Alper? Ne istiyorlar senden?
Sanırım kızı öldürenler. Ne istediklerini bir bilsem.
Ya sen şu anda?
Ama bak buradayım. Bir şey olmadı. Merak etme. Hadi artık çocuğu alıp gidelim buradan. Hadi.